Merhaba arkadaşlar, ben Mucize, zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte aka uzun zamandır 35 bin yıldır yoksun. Evet, 35 bin yıl oldu. Çünkü bir tane su videoya sattım şimdi Game Thrones bugün TV Bomosuyla yakında geliyor. Şimdi gençler videoda şimdi ilk göstereyim canıma hoş geldiniz. Niye mi? Bir oyuncak bahsettim. Kimin oyuncağı derseniz KRALL ŞAKİR Korsanlar Diyarı'ndaki Canavar Tahsin'in gerçek oyuncağını buldum. Siparişini verdim. Şu ara bir yere çıkmış olabilir. İşte onun oyuncağının siparişini verdik. Verdik derken ben verdim. Her yerde aradım, aradım, aradım yok. Ben dedim ki internet üzerinden değil. Ben dedim ki internette bulamadım. Nasıl? Yani Google'da baktım bulamadım. Divep'e bakayım dedim. Burada Divep'te ne sen bulur yani. Ben de Divep'te ucuz bir tane sana KRALL ŞAKİR Korsanlar Diyarı'ndaki Canavar Tahsin'in gerçek oyuncağını buldum. Hem de gerçek oyuncağı. Böyle yeşil siyah gözlü yeşil olanı buldum. Şimdi sizden like atmanızı istiyorum. Çünkü ekstra Megadon'u oyuncağından sipariş etmiş oldum. Ve ilk önce Megadon oyuncağını sipariş açalım. Açacağız ve Megadon tipini öğrenmiş olacağız. Ardından iksiri sipariş ettim. Canavar Tahsin'in iksirini. Bu videoda onu izleyeceğiz birader. Bakalım ne olacak, ne olmayacak bu videoda öğreneceğiz. Artık siz istiyordunuz. Nur bana attı kurmuş videosu gelsin diyor istemişsiniz. Ben de bu videodan sonrasında lap diye onun videosu da atarım birader. Ama eğer bu videoya güzel bir like gelirse Game Tonos Burger TV Woman suyu videosu yakında gelecek. Maden suyuna benzer. Maden suyu hala var ama maden suyunun fiyatı buna benzer. Maden suyunun fiyatı tam tamına ve 107.900 bin TL. Ben normal su yapmayı düşünüyorum. Normal suyun fiyatı 107.900 bin TL'den düşmüş. Oldu mu sana 2000 4000 lira? Yani videosu yapacağım gençler. Sırf sizin için yapacağım.
He. Bazı çoğunu bildirimini açmaya kardeşlerimiz var. Arkadaşlar bakın, benim kanalımda en fazla 800 bin tane bildirimini açmaya birçok kardeşlerimiz var. Bakın işte bu işlem kolay gelmiyor. Bakın abone ol kısmında bildirim var. Bildirimleri tüm yapmanız gerekiyor. Tüm yaptıktan sonrasında ben her gün çektiğim videolarımı siz de haberdar olmanız için videolarını haber olmanız gerekiyor. Onu da size baştan söylemek istiyorum. Hadi şunları açalım. Hem burada da şöyle bir mevzu daha olacak. Altının serisinden bir iksir yaztırmış hatırlıyorsanız. O videodan hatırlıyor musunuz? Bilmiyorum. 2017 Ertuğrul bana bir iksir işitmişti. Ve ben o sırada yere yığılmıştım. Böyle ölmüştüm herhalde. Bilmiyorum, bayıldı mı öldü mü bilmiyorum. Şimdi bunu bence ikinci bölüm, yani ben artık yokum arkadaşlar. Yani bu şimdi ben artık yokum. Kardeş video çekecek. Ve beni uyandırmaya çalışacak. Uyandıktan sonra sonrasında ne olacak ne olmayacak bilmiyorum. Belki yine kargo falan yollar belki. 2016 Dilot biliyorsunuz ki o videoda indirmiştim. Kaysınlar diye kaykaya koymuştum. Kaykanı kontrol etmiştim. Ama ne oldu? Bunlar tenekeden kalktı kaydılar. Ondan sonra bana bir iksir hissettiler. Öyle bir iksir hissettiler ki kendimi tutamadım. Kendime böyle sersemlendirdim birden diye. Hop böyle düş ve videoyu ben çekemeyeceğim maalesef. Oynatma listesinde Altın oynatma listesinde ben çekemeyeceğim. Kaynes bu video çekecek. Sonrasında beni uyandıracak. Uyandırmaya çalışacak. Artık ne yapar, kolonya kokusu mu yapar, hastaneye mi götürür beni bilmiyorum. Bilmiyorum. Bu 2017 Altınur bana böyle bir eksi işitti ki yani pörsüm yandı. Ya bu eksi içerken benim pörsüm yandı, pörsüm. Videoda pörsüm yandı, pörsüm. Pörsüm yandı buna da ya. Ve tabii de layla dönmüştü tabii ben altına. Onun intikamını aldım ama öyle bir şey ki işiydi. Ben o sırada ne olduğunu o sırada tam hatırlayamadım ama ikinci bölüm gelecek arkadaşlar. İkinci bölüm gelmesi istiyorsanız son maksimum like bombardıman yapıyorsunuz. Aynı o video çekiyorum. Ne uzattım ben, ne uzattım ya. Yine şunu açalım ya. İlk Megalodon'la başlamak istiyorum. Bakın Megalodon nasıl. Böyle.
Ben yine şöyle yapayım da. Aga Megalodon oyuncağını da çok korkunç ya. Acayip korkunç birader. Sen böyle bir oyuncak alır mısın? Şimdi şunu bırakalım. Şu canavar ta... Şu kastım. Şimdi Kral Şakir Korsanlar Diyarındaki canavar Tahsin'in oyuncağının ilkini açalım. Bu da bu nasıl poşet anasını satayım be. Lan bu nasıl poşet yok? Bu nasıl poşetleme? Tövbe olsun ya. İlk ayı oyuncak abi. Oyuncağı da bu da ilk önce oyuncağı mı açalım, ilkini mi açalım? Bence oyuncu açalım. İlk şeyi de açarız diye düşünüyorum. Oyuncağını merak ediyorum çünkü. Umarım o gelmez birader. Yani gelecekse sıkıntı. Bu arada gençler okulu açın. Şu an biz tatildeyiz. Okullar açılacak. Siz okul açılmasına üzüldünüz mü? Yoksa sıkıldınız mı? Yoksa sinirlendiniz mi? Bilmiyorum. Yani ben okula açılırken ben ilk başta sinirlenmiyorum da yani ilk zamanda agara dolaşıyorsun o zaman yani işte böyle böyle gidiyorsunuz. Sonra bir tane sürüyorsun yani onu da söyleyeyim. İşte hocamız burada birader. İlk şey açacağım. Hep bu videoda ilk izleyeceğiz. Yani boşuna bahsetmedim yani sonuçta gençler. Şöyle açalım işte. Daha çok video istiyorsanız yapmanız gereken biliyorsunuzdur zaten. Yani ben yapayım da.
İşte oğlum sen ne lan? Bu oyuncu çok korkunç lan. Hem 151 metre oğlum bu. Bak. Oyuncuya bak. Burada bu nasıl oyuncak lan böyle koy lan. Bu nasıl oyuncak lan ya? Şimdi gelin oyuncağı açtık. Bu ilkini açalım. Bu işlemde eldiven kullanmamam gerekiyormuş. Ben de eldiveni çıkartayım birader. Niye eldiven takıyorsun diyenler. Bana soruyorlar. Ne bileyim hoşuma gidiyor işte. Hepsi bu da. Hepsi bu da. Bu ne lan? Parfüm lan.